Dostum sabahtan beri Priyu'nun cesedini arıyoruz. Ama hala bulamadık. Bak, bak ne diyeceğim, bırakalım artık.
Çeneni. Polisler cesedi bulurlarsa bir sürü soru sorarlar. Priyaş yüzünden herkese ne yalanlar söylediğimi biliyorsun. Herkese onu anne babasının evine bıraktığımı söyledim. O yüzden cesedi bulmalıyız ve yok etmeliyiz. Ama nerede bu ceset? Neden bulamıyorum bir türlü?
Onu bulsak da bulmasak da arabanı ne yapacağız? Çektirmek için minibüs çağırayım mı?
Aptal aptal konuşma. Arabanın durumunu hiç kimse öğrenmemeli. Arabayı evdeki garaja götüreceğiz. Nerede bu ceset? Burada bir yerde olmalı. Biri onu bulmadan önce cesedini bulup kurtulmalıyız. Ve sonra bu ülkeyi terk edeceğim.
Purvi?
İyi misin aptal kız? Hey, Purvi.
Purvi iyi misin? Purvi iyi misin? Ha, sanırım Bay Virendra'ya haber vermem gerek. Tanrım, Purvi şimdi nerede? O.
Bu kimin numarası? Alo?
Bay Virendra.
Suda söyle. Purvi nerede? Ne zamandır onu arıyorum.
Ben de sizi o yüzden aradım efendim. Ben Purvi'yi bulamıyorum. <laughs> Yok burada.
Ne?
Gitmiş. Bay Virendra nerede bilmiyorum. Aslında benimleydi ama nereye gitti bilmiyorum. Biz bir meyve suyu içtik ama bence o meyve suyu ilaçlıydı. Yani içtikten sonra ikimizin de başı dönmeye başladı efendim. Ben bardağın sadece yarısını içtim ama Purvi hepsini bitirdi efendim. O yüzden kendinden geçti diye düşünüyorum.
Sen ne diyorsun?
Lütfen. Ben ne yapayım?
Sen orada kal, geliyorum. Hemen çıkıyorum. Suda sana gerçekten müteşekkirim. Beni tam zamanında aradın. Yoksa kim bilir bu aptal kızın başına neler gelecekti. Ben şimdi onu eve götüreceğim. Ve şoförüm ikinizi de evlerinize bırakacak. Hadi gidin.
Peki Bay Virendra.
Peki Bay Virendra.
Ey aptal kız. Kendi başına kalkabilecek misin? Hadi kalk. Yürüyebilecek misin?
Biliyor musun, ben bugün çok eğlendim, dans ettim ve Suda çok güzel göründüğümü söyledi bana. Bu arada elbise için teşekkür ederim. Tamam, artık elimi bırak. Ben kendi başıma yürüyebilirim.
Sen delirdin mi aptal kız? Ne yapıyorsun? Yolun ortasında dans ediyorsun.
<laughs> Aslında sana çok kızgınım. Baksana, gelirken benim için neden hiç gül getirmedin ki? Partide herkes birbirine gül veriyordu. Sen de bana gül vermelisin. Hadi ver.
Hayatını kurtardım aptal kız. Bir de gül mü istiyorsun benden? Yarın bahçıvana söylerim, senin için bir değil bir buket gül ayarlar.
Hayır. Hayır ama ben şimdi istiyorum.
Yolun ortasında neden deli gibi davranıyorsun?
<laughs> Sen sadece 2 dakika bekle ve hiçbir yere ayrılma, olur mu? Sadece 2 dakika. Benim kalbim her zaman seninle birlikte ve senin kalbin her zaman benimle birlikte. Senin kalbin benimle bir. Ben hiçbir yere gitmiyorum. İşte burada oturacağım. Sen benim için ne bir gül getirdin ne de başka bir şey getirdin. Hatta kırmızı balon ya da kalp bile getirmedin. İçerideki herkes birbirine böyle şeyler veriyordu. Sen çok zalimsin. Ve dahası sen cimri bay zalimsin.
Yarın bütün odanı kırmızı balonlarla dolduracağım, tamam mı?
Hayır, hayır, hayır.
Hadi kalk, yolun ortasında oturma.
Hayır, sen de yanıma otur.
Delirdin mi sen ha?
Hadi gel otur lütfen.
Artık başka seçeneğim kalmadı.
Lütfen gel yanıma otur. Hayır, ben istemiyorum. Bencil bay zalim, sen aşk düşmanısın. Benim için zahmet edip bir gül bile getirmedin. Hemen istiyorum, hemen istiyorum. Hadi hemen git bana gül getir, hadi.
Hey aptal kız. Nereye gidiyorsun?
Bak, eğer bana bir kırmızı gül ve kırmızı kalp şeklinde bir balon vermezsen seninle gelmeyeceğim. Burada duracağım. Anladın mı? Güle güle.
Dur aptal kız. Dur dur. Gül istiyorsun değil mi? Burada bekle. Burada bekle, gidip getireceğim. Al balonun. Ve güllerin. Bak bir sürü gül var. Hadi şimdi eve gidelim.
Ne yapacağım Tanrım? Yaşlı bir adama kaldım.
Sen kime yaşlı dedin? Hı?
Sana? <laughs>
Şimdi aklım başında değil. O yüzden bir şey söylemeyeceğim. Yoksa sana kim yaşlıymış kim gençmiş gösteririm.
Tamam, madem gençsin o zaman söyle bakalım bugün ne günü? Yani sevgililer günü, hiç duydun mu?
Baksana sen ne zamandan beri İngilizler gibi konuşmaya başladın?
Evet, konuşuyorum. Bugüne sevgililer günü diyorlar.
O zaman ne yapayım?
Ne olacak? Her sevgili ne yapıyorsa sen de onu yapacaksın Virendra. Bana olan aşkını itiraf edeceksin.
Bak aptal kız, neden bahsediyorsun hiç anlamıyorum. Hadi eve gidelim, bu kadar yeter.
Virendra, sevgili Virendra, küstah Virendra. <laughs> Bu senin için.
Kalk hadi.
Virendra, şimdi bunu sana başka dilde söyleyeceğim. Ben seni seviyorum.
Beni eve kim bıraktı? Sanırım Suda bıraktı. Ama neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Virendra neden yerde yatıyor ki? Yatağın üzerine döşeğini sermiştim. O zaman ben neden buradayım ve o neden yerde? Bay Salim uyurken ne kadar sakin görünüyor. Çok yakışıklı. Uyandın mı? Bugün neden yerde uyuyorsun? Döşeğini yatağın üzerine sermiştim.
Dün birden belim ağrımaya başladı. Şu aldığım döşek 5 para etmez.
Anlamadım. Aldığından beri onda uyumuyor musun? Çok rahat olduğunu söylemiştin. O zaman neden birden belin ağrımaya başladı ki? Ben seni seviyorum. Söylesene.
Sana ne? Şimdi bu sorunun ne anlamı var? Sabah sabah bir susmadın. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Dün gece olanları unut. Ben gidiyorum.
Aç aslanı uyandırarak büyük bir hata ettim. Sabah sabah bana kükremeye başladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.